Bu kez rotası, çölün ortasında parlayan bir şehir olan Altın Şehir'di. Halı, Ali'yi hızla Altın Şehir'e doğru götürdü. Şehre yaklaştıkça parlayan kumullar ve büyük altın saraylar göz kamaştırıcıydı. Ali, şehrin meydanına indiğinde, insanlar onu şaşkınlıkla karşıladı. Şehrin sultanı, Ali'yi sarayına davet etti. Altın Şehir'in sultanı, Ali'yi sarayında ağırladı. Sultan, "Merhaba genç yolcu. Bu sihirli haliyle buraya nasıl geldin?" diye sordu. Ali, "Merhaba sultanım. Bu halı, bana büyükannemden miras kaldı ve beni dünyanın dört bir yanına götürüyor. Şehrinizi keşfetmek istiyorum," dedi. Sultan, "Senin gibi cesur ve meraklı bir yolcuyu ağırlamak bizim için büyük bir onur. Şehrimizde birçok sır ve hazine var. Keşfetmek için serbestsin," dedi. Ali, Altın Şehir'in dar sokaklarında dolaşırken, birden yeraltı geçidine açılan gizli bir kapı buldu. Bu kapının ardında, şehrin en büyük hazinesi saklıydı. Ali, gizli kapıdan içeri girdiğinde, kendini altın ve mücevherlerle dolu bir odada buldu. Bu oda, Altın Şehir'in en büyük sırrıydı. Ali, odanın ortasında duran büyük bir altın sandık gördü. Sandığın üzerinde, yalnızca en cesurlar bu hazineye layıktır yazıyordu. Ali, sandığı açtığında, içinden parlayan bir kristal çıktı. Bu kristal, Altın Şehir'in gücünü ve refahını simgeliyordu. Ali, kristali alıp sultana götürmeye karar verdi. Sultan, kristali gördüğünde çok etkilendi. Bu kristal, şehrimizin gücünü ve refahını koruyan sihirli bir nesne. Onu bulduğun için sana minnettarız, Ali, dedi. Ali, Altın Şehir'deki görevini tamamladıktan sonra, yeni maceralar aramak için tekrar yola çıktı. Bu kez, halısı onu büyük bir okyanusun üzerine götürdü. Okyanusun ortasında, gizemli bir ada gördü. Ada, denizlerin derinliklerinde saklı kalmıştı. Ali, adaya yaklaştığında, deniz kızları ve deniz canavarları tarafından korunan bir sualtı krallığı keşfetti. Deniz kızı prensesi, Ali'yi sualtı krallığında ağırladı ve ona, bu krallık, denizlerin en derin sırlarını saklar. Ama dikkatli ol, çünkü burada birçok tehlike de var, dedi. Ali, sualtı krallığında dolaşırken, büyük bir deniz canavarıyla karşılaştı. Deniz canavarı, krallığın en değerli hazinesini koruyordu. Ali, canavarı yenmek için cesaretini topladı ve sihirli halısını kullanarak onu etkisiz hale getirdi. Ali, deniz canavarını yendikten sonra, krallığın en değerli hazinesini buldu.
Bu hazine, denizlerin derinliklerinde parlayan bir inciydi. Deniz Kızı Prensesi, Ali'ye teşekkür ederek, bu inci, krallığımızın en büyük sırrıdır. Onu bulduğun için sana minnettarız, dedi. Ali, sualtı krallığındaki görevini tamamladıktan sonra, yeni maceralar için tekrar yola çıktı. Bu kez, halısı onu uzak diyarlara, büyük dağların ve geniş çöllerin ötesine götürdü. Ali, büyük dağların zirvesine vardığında, yaşlı ve bilge bir ejderhayla karşılaştı. Ejderha, yıllardır bu dağların zirvesinde yaşayan ve birçok sırrı bilen bir varlıktı. Ejderha, Ali'ye bakarak, senin gibi cesur bir yolcuyu burada görmek nadirdir. Ne arıyorsun, genç yolcu, diye sordu. Ali, bilge ejderha, ben dünyayı keşfetmek için yola çıktım. Yeni maceralar ve dostluklar arıyorum, dedi. Ejderha, senin cesaretin ve merakın takdire şayan. Sana büyük bir hazineye götürecek bir harita vereceğim. Bu harita senin için birçok sırrı ve macerayı ortaya çıkaracak, dedi. Ali, ejderhadan aldığı haritayla birlikte yola çıktı. Harita, onu uzak diyarlara, büyük bir ormanın kalbindeki gizli bir tapınağa götürdü. Ali, haritayı takip ederek gizli tapınağa ulaştı. Tapınak, büyük ve eski bir yapıydı. İçeri girdiğinde, antik yazıtlar ve gizemli sembollerle dolu duvarlar gördü. Tapınağın derinliklerine indikçe, büyük bir altın heykel buldu. Heykel, tapınağın koruyucusuydu ve birçok sırrı saklıyordu. Ali, heykelin önünde durarak, bu tapınağın sırrını çözmek istiyorum. Beni aydınlat, bilge heykel, dedi. Heykel, Ali'nin sözlerini duyduğunda, gözlerinden parlak bir ışık yaydı. Bu ışık, tapınağın sırrını ortaya çıkaran bir anahtardı. Ali, anahtarı alarak tapınağın en gizli odasına girdi. Ali, gizli odada büyük bir hazine sandığı buldu. Sandığı açtığında, içinde parlayan mücevherler ve altınlar vardı. Bu hazine, tapınağın en büyük sırrıydı. Ali, bu hazinenin değerini anlamıştı. Hazine, bilgelik ve cesaretin bir simgesiydi. Ali, hazinenin bir kısmını alarak, dünyayı keşfetmeye devam etmek için yola çıktı. Her yeni macerasında, yeni dostluklar kurdu ve birçok sırra vakıf oldu. Ali, sihirli halısıyla dünyanın dört bir yanını dolaştı ve her yolculuğunda yeni şeyler öğrendi. Ali, uzun ve macera dolu bir yolculuktan sonra, evine dönmeye karar verdi. Sihirli halısıyla gökyüzünde süzülerek kasabasına geri döndü. Evine vardığında, ailesi onu büyük bir sevinçle karşıladı. Ali, yaşadığı maceraları ailesine anlattı ve onlara getirdiği hediyeleri gösterdi.
Ali'nin annesi, Ali, seninle gurur duyuyoruz. Yaşadığın maceralar ve kazandığın dostluklar, senin ne kadar cesur ve meraklı olduğunu gösteriyor, dedi. Ali, bu maceralar bana birçok şey öğretti. En büyük hazine, dostluklar ve keşiflerdir, dedi. Ali, yaşadığı maceraları hiçbir zaman unutmadı. Sihirli halısı, ona dünyayı keşfetme ve birçok sırra vakıf olma fırsatı vermişti. Ali, her zaman yeni maceralar aramaya ve dünyayı keşfetmeye hazırdı. Onun için, her yeni gün yeni bir macera demekti. Ali'nin yaşadığı bu inanılmaz maceralar, onun hayatını zenginleştirdi ve ona unutulmaz anılar kazandırdı. Ali, sihirli halısıyla birlikte, dünyayı keşfetmeye devam etti ve her yeni yolculuğunda yeni dostluklar kurdu. Ve böylece Ali'nin maceraları hiç bitmedi. Onun cesareti ve merakı, onu her zaman yeni maceralara ve keşiflere sürükledi. Ali, sihirli halısıyla birlikte, dünyanın dört bir yanını dolaşmaya ve her köşesini keşfetmeye devam etti. Bu, onun hikayesinin sadece başlangıcıydı.